Usta Tamirci kanalından herkese hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi CG motosikletlerde arka far lambasının tesisatı alt kısımdan geliyor. Bu zamanla çürümeye neden oluyor. Bunu biz bu taraftan dış kısımdan beri alacağız tesisatı. Kablosu burada, görmüş olduğunuz gibi zaten kablosu burada. İçeriden tesisat çekersek sıkıntı olur. Yani fabrikanın çektiği tesisat sıkıntılı ve şase yaptırmaya ve yani 2 sene 3 sene sonra kablo çürüyüp şase yapmaya, kısa devre yapmaya neden olmaktadır. Dediğim gibi kablonun çürümemesi için kabloyu buradan beri şu şekilde alacağız. Buradan beri devam edecek yani. İç kısımdan değil de dış taraftan devam edecek. Sizlerle bunu yapacağız bu videoda. Öncelikle kanala abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi yapacağımız işe başlayalım. Arka taraftan gelen kablo, stop'tan gelen kablo bu. Görmüş olduğunuz gibi zaten. Şuradan hemen buradaki kablo bağlarını çıkarıyoruz. Buradan beri nereye doğru geliyor? Yavaş bir şekilde çekin arkadaşlar bunu. Koparmamaya özen gösterin. Dediğim gibi. Burada bağlantı soketi var. Toplu soket. Kabloları karıştırmamanızı da öneririm. Dediğim gibi. Bir tane yeşil var. Yeşili çıkarıyoruz arkadaşlar. Bunlar takmalı sökmeli zaten. Şöyle yakınlaştırayım ben size. Yeşil olanı söküyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Burada yeşil var. Normal bir yeşil. Sonra ise sarı yeşil var. Sarı yeşil de sarı yeşile bağlı ama karşılığı olarak yine bakmanız lazım. Dediğim gibi karşılık hangi kabloysa ona göre bakmanız lazım. Kahverengi de turuncu yapmışlar. Hafiften turuncumsu bir renk var. Veyahut da kablo renk değiştirmiş. Bu da kahverengi herhalde. Renk değiştirmiş kablo. Turuncuya benziyor aynı şekilde. Kahverengi de kahverengi diyelim. Ama renk değiştirmiş. Zamanla renk değiştirmiş yani bu. Şimdi bu kabloyu aşağıdan beri dikkatli biçimde alıyoruz. Şöyle buradaki lastik contasını da çıkarın arkadaşlar. Lastik contasını çıkarmazsanız sıkıntı olabilir. Dediğim gibi hani düzgün bir işçilikle buna önem göstermeniz lazım. Yarın bir gün ben bunu şimdi işlemini yapmasam 2 sene 3 sene sonra belki 2-3 seneye kalmaz zarar görecektir. Hem kablo hem de tesisatımız zarar görecektir bundan. Şase yapar, ark yapar. Siz onu göremeyebilirsiniz. Veya işte normalde mesela motorla giderken sulu ortamda işte yağmurda yağışta giderken yani sıkıntı olabilir. Her türlü aküyü bitirebilir. Akü sorunları olabilir. 2 adet vida var burada zaten. Stop lambası. Bunları da söküyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zaten. Yani sökmesi basit. Yapması kolay. Buradaki kabloyu buradan geliyor. Dediğim gibi şöyle geliyor. Yavaş bir şekilde alt taraftan elinizi sokarak şöyle şuradan bir elinizi sokarak alt kısımdan şöyle göstereyim ben sizlere. Şu alt kısımdan sokarak kabloyu yavaş bir şekilde çekiyoruz.
Soketlere zarar vermeyelim arkadaşlar. Kabloyu aldık. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi önemli olan burası kaldı. Burayı da plakalığı sökmemiz lazım. Plakalığı söktükten sonra iç kısımda vidalar var. Vidaları da sökmemiz lazım. Plakalık kısmını komple sökmemiz lazım arkadaşlar. Bunları da sökeceğiz şimdi. 10 anahtarla bunların sökümünü gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar plakalığı söktükten sonra kabloyu yavaş bir şekilde çekiyoruz. Alt kısımdan da bakıyoruz tabii ki de. Ben kablonun rahat olduğunu bildiğimden o yüzden tek tek şöyle soketlerinden koparmadan yavaş bir şekilde alıyoruz kabloyu. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kolay biçimde stop lambasının kablosu çıktı bu şekilde. Bu kablo çürüyüp gidiyor arkadaşlar. Dediğim gibi kablo dayanmıyor. Görmüş olduğunuz gibi hani buralarda hasar falan olabilir ufak tefek. Ona göre matlarsınız. Yani 2 sene 3 sene sonra bu kablo çürüyor. Dediğim gibi motor zaten 2 senelik şu anda. O yüzden <coughs> şuradan bir delik deleceğiz şimdi. Şuradan bir tane delik deleceğiz. Buradan delik delip karşıya doğru kabloyu şöyle gidecek. Buradan direkt gidecek kablo. Şu şekilde. Direkt gidecek karşıya doğru. Şimdi bunun deliğini deleceğiz. Metrik 6 delebilirsiniz. 6 mm matkapla. Tahminen 6 milim bunun kalınlığı. Yine baktım ben. Kumpasla birlikte baktım. Arkadaşlar kablonun geçmesi için şuradan delik deleceğiz. Noktamız da ilk başta işaret alıp nereden gidecek diye o şekilde noktalamamız lazım. Şöyle noktaladıktan sonra 7 veya 8 mm matkapla bunu delmemiz lazım. 6 mm biraz küçük kalır. Dediğim gibi şu şekilde isabetleyip matkapla delebilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi deliğimizi deldik. Buradan kablomuzu rahat bir şekilde geçirebiliriz. Şöyle. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Şu şekilde. 2 adet vidası var zaten bunun. 2 adet vidayı da taktıktan sonra Arkadaşlar bu arada izlenmelerim düşük. Herkes benim kanaldaki videoları paylaşırsa çok sevinirim. Kanalımdaki videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi. Kesinlikle videoları paylaşın yani. Yani paylaşmamazlık falan yapmayın. Dediğim gibi kanalımdaki videoları paylaşın. Yani hem arkadaşlarınız yararlansın hem ben yararlanayım yani. O şekilde dediğim gibi güzel bir şekilde şu kabloyu da siliyoruz zaten. Buralar bayağı paslı pisti. Kabloyu güzel bir şekilde temizliyoruz. Kopuk var mı diye bakıyoruz şöyle. Kopuk, yırtık falan bir şey varsa buradan beri bakabiliriz dediğim gibi. Şu anda bir şey görünmüyor arkadaşlar. Takmaya hazır. Buradaki kalan boşluğu neyle kapatacağım derseniz aynı şekilde contayı takalım. Contayı taktıktan sonra şöyle silikonumuzu sürüyoruz buraya. Gelelim şimdi elektrik tesisatına. Dediğim gibi yeşili yeşile karıştırmayın. Bunlar zaten takmalı, sökmeli alet. Sarı yeşilde sarı yeşile tam takılı olduğundan emin olun. Kahverengi de kahverengiye. Dediğim gibi biraz rengi değişmiş. Ona göre bakarsınız. Şuradaki kılıfı da içeri doğru söktükten sonra sıkıntı olmayacak. Bunu da şurada arka taraftaydı bu. İç kısma doğru bakıyordu. Aynı şekilde orijinalinden bozmayalım. Şöyle plastik kelepçeyle plastik cırtla şekilde cırtlayabilirsiniz yani. Düzenli olur. Güzel gözükür. Şöyle buraya da bir tane daha atarsınız. Tamam. İşleminiz bitiyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Yani çok basit bir işlemde. Siz de kendiniz de bu işlemi yapabilirsiniz. Yapması basit. Fazla işlem gerektirmeyen bir şekilde. Zaten fabrika çıkışı bu şekilde olması lazım bunun. Ama nitekim farklı yapıyorlar. Anlamıyorum yani. Farklı yapıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde kablolarımızı düzenledik. Görüyorsunuz zaten. Tesisatı buradan geldi. Buradan yukarı doğru çıktı. Aynı şekilde buraya giriş yaptı. Dediğim gibi İşlemimiz bu kadar. Göründüğü üzere son hali bu şekilde. Buradan deldik. Karşıya doğru gidiyor. Buradan sonra koltuğun altı. Koltuğun altından beri burada cırtladık kabloyu. Güzel bir şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi dış kısımdan. Fazla göze batmıyor. Şöyle gösterdiğim şekilde. Delikler de burada. Delikleri silikonladık. Siyah silikon da yapabilirsiniz. Beyaz silikon da olur. Fark etmez. Bir burada. Bir de şurada ortada var. Görüyorsunuz zaten. Son hali bu şekilde. Sizce olmuş mu olmamış mı? Yorumlarda yazalım. Kanala abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Herkese bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.